Bugün şimdi sizlerle birlikte tekrardan yorum yazan kişilerin ismini okuyacağım arkadaşlar. Hemen mikrofonumu alayım ve isimleri okuyayım. Bu arada hani ben bu videoyu ilk gösterim olarak koyuyorum. Yani erken çekiyorum, sonra yüklüyorum. Bu yüzden eğer isminizi okumadıysam bir diğer videoda mutlaka okurum. Yani bir hafta içerisinde kesin ama kesin okurum. Hatta 2 gün olabilir yani. Şimdi hemen yorum yazan kişilerin ismini okuyacağım. İlk olarak Şafak Şimşek, Oyun Kanalı, Arya, aynı zamanda benim adaşım arkadaşlar. Aynı ismimiz var yani. Ve Haryat Muzuri, ismini yanlış okuduğum varsa kusura bakmayın. Bu kişilere abone de sağlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman dizinin finaline geçelim. Bu arada dizinin finalinin gelmesini istemiyorsanız, yani aslında final gelsin, sonra ikinci sezon gelsin isterseniz like atın. Bu videoya bir 5 like geldi mi ikinci sezon çekerim. Yorum atmayı da unutmayın bu arada. Yorum yazan kişilerin ismini okuyup abone sağlıyorum dediğim gibi. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar dizinin final bölümüyle karşınızdayız. Bir dizinin daha sonuna geldik. Zombi filmi çekeceğim bu dizi yerine. İsterseniz ikinci sezonda gelir. İsterseniz ikinci sezonda çekerim. Hadi o zaman iyi seyirler. Olamaz, olamaz. Hayır, kalbi duruyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Oh, şükürler olsun. Şükürler olsun ya. Oh, şükürler olsun, başardım. Vallahi %2 ameliyat şansı olmasına rağmen başardım. Nasıl doktorum be? Nasıl ya? Ay şunları hemen bırakalım. Vallahi iyi bir doktorum. Ne yalan söyleyeyim. İyi bir doktorum yani. Neyse. Hemşire hanım. Hemşire hanım. Otur bakalım. Evet çocuklar, arkadaşınız kurtuldu. Aa, gerçekten mi? Yaşasın. Evet, şimdi içeri odaya alacağız. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Tamam tamam, biz şimdi geliriz. Aa bak, o kadar daha işe yarıyor işte, işe yarıyor ya. Ay gerçekten. Neyse hadi gidelim odaya artık. Evet. Aa bir dakika. Ne oldu? Bir sorunumuz var. Ne oldu? Bizim yarın mezuniyetimiz var ya.
Aa, doğru ya. Bizim yarın mezuniyetimiz var. Ne yapacağız? Acaba asıl Atlas gelebilecek mi? O sıkıntı. Aa, ne yapacağız ya? Ameliyattan hemen sonra mezuniyete gelemez ki. Çok ölümcül bir ameliyatı. Kanserdi yani. Maalesef gelemeyecek galiba. Of ya. Neyse de artık odaya gidelim. Tamam. Uyanıyor galiba, uyanıyor. Uyandın sonunda. Siz kimsiniz? Ne? Kanka biziz. Ya, en yakın arkadaşınım ben. Nasıl ya? Bizi hatırlamıyor musun? Üniversiteden arkadaşız biz. Evet. Hayır, ben sizi hatırlamıyorum ya. Siz kimsiniz de ben neredeyim? Nasıl ya? Bizi hatırlamıyor musun gerçekten? Siz kimsiniz? Sen ciddi misin Atlas? Bir doktoru falan çağıralım. Bu normal olmayabilir. Bence de. Durun ben çağırıyorum. Doktor bey nerede ya? Doktor bey, doktor bey. Ne oldu? Ya arkadaşımızda hafıza kaybı başladı. Normal mi? Hayır, normal değil. Bir bakar mısınız? Tabii. İlk olarak şunu çıkarmaman gerekiyor. Ağzına tak. Ya niye, ben neredeyim? Siz ne yapıyorsunuz? Otur, uyu. Şimdi seni bir muayene etmemiz gerekiyor. Maalesef ki arkadaşınızda geçici hafıza kaybı var. Geçici değil mi? Yani bizi hatırlayacak sonra. Evet evet, geçici. Oh, rahatladım valla. Ay ben de rahatladım. Bu arada bizim yarın mezuniyetimiz var. Ne yapacağız? Yani arkadaşınızın katılması çok bir normal gözükmüyor açıkçası. Aa, anlıyorum. Siz öyle durun yanında. Birazdan şey getireceğiz biz zaten. Yemek getireceğiz. Ondan önce bir meyve suyu alabilirsiniz eğer içerse. Tamamdır, ben alırım. Hadi o zaman görüşürüz çocuklar. Ay bunlar da zenginler ya cidden.
Ay aslında. Ha, aklıma bir plan geldi. Bu çocuk şu an kimseyi de hatırlamıyor. Onu kaçırıp parasına sahip olabilirim. Onun yerine geçebilirim. <laughs> Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Kanka bir uyan. Bana kanka demez misin lütfen? Tamam. Meyve suyu içer misin? İçmeyeceğim sizden meyve suyu falan. Ama lütfen yani bak sen hastalıktan yeni çıktın. Yani bizi tanımasan bile biz seni tanıyoruz ve seni tanımasak neyin yanında olalım? Açsındır. İyi tamam. Ben hemen alıp geleyim. Bu doktordan bir şeyler seziyorum ya. Ay çok kötü kalpli birine benziyor aslında. Hemen meyve suyumuzu da alalım. Ben geldim. Al bakalım. Teşekkürler. İzninle geçeceğim. Tamam, bir şey demedim. Bu arada bakın burada kıyafetler var. Burası özel oda olduğu için. Elbise mi giydireceksiniz ya bana? Hayır hayır, onlar kız kıyafeti. Sen bunları giyebilirsin istersen. İstemiyorum. Tamam, sen bilirsin. Beni hatırladın mı? Sanki seni bir adın Aras mı? Evet, hatırladın sonunda kanka. Hı. Söylerler. İyi misin? Yarın mezuniyetimiz var. Aa, evet, şimdi hatırladım. Ya bak kızları hatırlıyor musun? Arkadaşlarımız. Hayır ama biri tanıdık geliyor ama sanki onun kalbini kırmışım gibi. Hangisi? Şu saçı açık kahverengi olan. Neyse sen iç meyve suyunu. Kapı çalıyor. Kim geldi ki? Arkadaşlar bilgilendirme, biliyorsunuz ki iki tane kız vardı, o gıcık kızlar. Onları şu anda bu ikisi yaptım. Çünkü dünyam tekrardan sıfırlandı. Tekrardan yükledim. Onları şimdi yapamadım. O yüzden bu iki karakteri kullanacağım. Hadi bakalım.
Ay çıkın şuradan. Ne yapıyorsun ya? Ay Atlas'cığım nasılsın? Sen kimsin? Nasıl beni hatırlamazsın ya? Vallahi hiç aklımda kalmamışsın. Dur beni hatırla çık sen. Aa, ne yalakasın be? Beni hatırladın mı? Hayır. Gıcık mısın sen? Nasıl hatırlamazsın ya? Şu anda hafıza kaybı yaşıyor. Ayrıca size hatırlamaması daha iyi bence. Ay sen bir sus. Sarı kafa. Ya havle. Bizim kızlar nerede? Vallahi arkadaşım bir şutladı. Ne yapıyorsun ya? İyi misiniz? Hiç iyi değilim. Sinirden kızardım şu anda. Cidden ya. Gelin gelin. Boş verin onları. Ay. Çıkın siz şimdi şöyle. Ay ne yapıyorsun ya? Bana yaptığının aynısını yapıyorum. Biz dörtlü bir grubuz, tamam mı? Yani ve bu grupta siz yoksunuz, tamam? Ya Atlas beni hatırlar ya. Sen sakin. Bir çıkın ya. Çıkmıyoruz, var mı? Uf gel kanka. Biz doktoruyla konuşalım. Bunlardan daha çok ilgi gösteriyoruz. Pardon da ameliyatında neredeydin? İçerideydim. Gelseydin. Tamam tamam, sakin olun ya. <sighs> Sizi hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Buradakilerden kimi hatırlıyorsun? Aras'ı, yani kankamı ve Mira'yı. Ne? Beni hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Cidden o kızı mı hatırlıyorsun? Kanka ben burada daha fazla duramayacağım galiba. Cidden daha fazla durmak istemiyorum ben burada. Bence de kanka ya, inatçı. Yani size hatırlamamam benim suçum değil yani. Benim beynim suçu, tamam mı? İnatçısın sen. Kötüsün sen. Tamam, en kötü benim. Anlaştık. Cidden beni hatırlıyor musun? Evet dedim ya. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var gerçek anlamda. Tamam kanka dinlen ya. Şu kızları bir daha almayız içeri. Tamam da bana bir kıyafet falan. Doktorlar izin vermiyormuş. Niye ya? Anlıyorum. Ay burada da gül varmış. Al. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tut şunu kanka. Bu da senin için. Teşekkür ederim. Rica ederim. Çocuk seni hatırlamış kanka. Evet, çok heyecanlıyım, hatırlamış. Yarın mezuniyet var, ne yapacağız? Ay şaka maka, 20 yaşına girdik zaten. Evet. Ay neyse ben biraz dinleneyim, olur mu? Olur olur, sen dinlen. Şunu takayım, nefes alamıyorum yoksa. Hadi biz de çıkalım artık. Tamam çıkalım. Şöyle koyayım içeri. Nasıl içeri gireceğiz ya? Ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyoruz. Gel kanka. Kucak. Sensin. Ay ne oluyor burada ya? Yine ne oluyor? Ay bir şey soracağım Aras. Efendim. Abi dur. Bir şey soracağım. Söyle dedim ya. Sen beni hatırlıyor musun? Hafıza kaybım yok, o yüzden hatırlıyorum. Tamam mı? Tamam. Bu arada kafeteryaya gelir misin? Niye? Ya saat 5'te. Lütfen. Bir olay anlatacağım şu Atlas'ın hastalığıyla ilgili. Tamam gelirim. Ne oldu? Ne oldu acaba? Yok bir şey yok ya, ne olacak? İnşallah bir şey yoktur. Yok yok, neyse hadi biz oturalım, gelin. Geldim ben de. Evet, aradan uzun bir zaman geçer. Kafeterya vaktine gelirler. Ardından Atlas iyileşir ve taburcu olur. İlk kafeterya bölümünü göstereceğim. İnşallah iyileşir ya. İyileşir iyileşir, iyi gözüküyor. Tövbe estağfurullah. Vallahi tövbe. Kanka kanka 5'te vallahi çağırdım. Vallahi çağırdım kanka. Atlas bizi hatırlamıyor. Ne yapacağız bunu? Ya kanka vallahi benim için fark etmez. Ay tamam sen git hadi kanka, ben buradayım, seni bekliyorum. Tamam tamam. Aras. Efendim. Hadi gel. Nereye Aras? Ya sana ne? Sana ne? Nasıl bana ne? Sana ne? Sen neyi oluyorsun? Ha? Neyi oluyorsun? Sevgilisi oluyorum, yeterli mi? Ne? Ne bilmiyor muydun? Bilmiyordum. Neyse gel. Hemen geleceğim, tamam mı? Tamam. Bekliyorum. Hadi gidelim. Buradan bir meyve suyu alsana bize. Hızlı hızlı konuşup geleceğiz zaten. Ya canım çekti. Tamam al kahve.
Çok şüpheleniyorum ben kanka bundan ya. Niye ya Aras yani bir şey yapmaz. Değil mi, bu kız bir şey yapar ama. Allah belanı. Yaparsın kanka. Tamam kankacığım. Neyi? Yok bir şey. Hadi inelim artık. <laughs> Hadi gel. Geldim geldim. Hadi yürü. Hı. Hoş geldiniz. Ay. Biz yemek alacağız. Tamam, seçin siz. Yemek mi? Hemen konuşup gelecektik. Bir yemek yesek ne olur? Sen de bir uzak dur ya. Tamam. Al. Hadi oturalım. Hop. <laughs> Ne anlatacaksın? Senin sevgilin mi var? Evet, 2 senedir. 2 sene mi? Ayrılmaz da bu. Şey diyeceğim, biraz daha birbirimizi yakından tanısak mı? Nasıl yani? Biraz sohbet edelim. Sen beni buraya ne için çağırdın? Açık açık söyler misin? Uf, tamam ya. Ben senin sevgilin yok sanmıştım. Var, üzgünüm. Ve bekliyor, gitmem lazım. 2 dakika dur, haberi olmaz. Şu an haberi var zaten. Ve haberi olmasa bile ben seninle sohbet etmek istemiyorum, tamam mı? Anlatacaksan şu Atlas mevzusunu anlat. Ben yemeğimi yiyene kadar bekle. <sighs> Tamam, artık konuya geliyorum. Ben senden hoşlanıyorum. Ne? Sen ciddi misin? Gayet ciddiyim. Bir şey söyleyeceğim, pardon da benim sevgilim var. Ne yapabilirim? Cidden inanmıyorum sana ya. Benim sevgilim var ve sen beni bunun için mi buraya çağırdın? Evet ve hiçbir yere gitmiyorsun. Otur şuraya. Ne yapıyorsun ya? Hiçbir yere gitmiyorsun, konuşacağız. Ya evet dersin ya evet dersin. Benim sevgilim var, anlamıyor musun? Anlamıyorsun galiba.
Anlıyorum. Ama evet demen lazım. Niyeymiş dersen, çünkü bu sefer Atlas'ın doktoruyla ben anlaştım. Aslında Atlas'ın doktoru Atlas'ı zehirleyip onun parasını alma peşinde. Ne? Sen ciddi misin? Ve benim teklifimi kabul etmezsen ona yardımcı olurum. Durdurmak yerine. Of. Ya evet ya evet. Ya da hayır, arkadaşın olsun. Ya taburcu olacak zaten. Ding dong, süre azalıyor. Abi şu anda atacağım şu tableti sinirden var ya. Neyse, sakinim. Cevap bekliyorum. Evet. Evet. İşte akıllandı sonunda. Yürü. Nereye ya? Nereye olacak? Sevgilinin yanına. <laughs> Kanka oldu bu iş. Kanka vallahi mı? Yes. Of. Atlas. Atlas. Of Atlas. Efendim kanka. Ya ne oldu? Otur şöyle. Yok bir şey. Ya söyle hadi. Of. Ne oldu? Ne oldu? Ya ben Lina'yı aldattım. Ne? Ne? Sen ciddi misin? Kanka nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Ama zorunlu. Yoksa sen ölecektin. Ne? Neyse. Dur gitme. Gitme. Nasılsın? Cevap vermek zorundasın bana, tamam mı? Cevap vermek zorundasın. Lina'ya öyle davranmıyorsun. Kanka ne oluyor ya? Bekle bakayım. Ne oluyor burada? Gelir misin buraya? Hop hop, hiçbir yere gelmiyor. Hiçbir yere gelmiyor, tamam mı? Gelmek zorunda. Niyeymiş? Çünkü ben onun sevgilisiyim. Ne? Gel buraya.
Sen ciddi misin? Gayet de ciddi tatlım. Kusura bakma da çok sahip çıkamamışsın. Tamam. Pişman olacaksın. Kanka ne oldu? 2 dakikada sevgili yapmış. Ne? Bildiğin. Uf. Evet, şimdi taburcu olur, mezuniyet partisi yapılır ve en sonunda hep birlikte okulda buluşurlar. Of, of. Niye böyle bir şey yaptı? Niye? Sen nasılsın? İyiyim ya. <laughs> Hadi kantine gidelim. Tamam gidelim. 2 dakikaya geleceğim. Tamam. 2 tane gazoz lütfen. Al tatlım. Gider misin lütfen? Hayır gitmeyeceğim. Git lütfen sevgilinin yanına, tamam mı? Bir dur lütfen. Ne dur ya? Bir gelir misin? Gelmiyorum ben bir yere. Lütfen. Gelmeyeceğim. Gel. Hayır diyorum. Gel. Şuraya gel. Bak gerçekten özür dilerim. Özür hiçbir şeye kabul ettirmiyor, tamam mı? Şimdi git. Ya mecburdum, tamam mı? Mecburdum. Şu an mecbur değilsin ama. Ya yoksa Atlas ölecekti. Atlas. Bir şey demiyorum sana, tamam mı? Bir şey demiyorum sana. Kanka ne oldu? Bir şey yok kanka. Kanka. Yok bir şey. Tamam sen bilirsin.
Ya beni dinle. Dinliyorum, ne var? Ya gerçekten zorunluydum. Yoksa ölecekti bu çocuk. Ne? Evet. Ne diyorsun ya? Her şeyi anlatır. Böyle ben de zorunluydum. Ama çocuk şu an iyileşti. O doktordan kurtulduk. Ama sen ona rağmen hala gidip onunla sevgili olmaya devam ediyorsun. Git lütfen. Of, of, başımız dertte ya. Öf. Buraya bir gelir misin Clara? Ay beni çağırıyor. Bir dakika geleceğim. Efendim. Senden ayrılmak istiyorum. Ne? Bildin, senden ayrılmak istiyorum. Ne? Gel Mira. Gel Lina. Sonunda olması gereken oldu. Hadi hadi barışın hadi. Tamam. Barışalım. Ve mutlu son arkadaşlar. Sezonun ikincisine gelmesini isterseniz bu videoya 3 like alayım. Gerçekten çekerim ve isterseniz tabii ki. Haydi o zaman görüşmek üzere.